Şimdi ormana giriyoruz.
Benim ayakkabılarım çamur oldu.
Uy, gökyüzü gözükmüyor bile. Ağaçlar iyice büyüdü. Sen görmeyeli kaç yıl geçti. Kaç kaç yıl geçti. Bak burada da masa var. Herkes çayını yapıyor, iniyor. Burada da park var. Çocuğu olanlar doğru parka. Küçük küçük çocuğu olanlar. Gördük gökyüzünü burada. Şimdi gene girdik karanlığa. Ağaçların ormanına. Buraya Belgrad Ormanı taktık adını. Böyle. Böyle her yer orman. Çoğunluk şu masada oturuyoruz. Yazın. Karanlık ama çok serin olur burası. Burası böyle gökyüzü. Hiç gözükmüyor. Hiç havanın karardığını bile anlamıyoruz. Işıklar yanınca anlıyoruz ancak. Çocuklar burada oynuyor. Maç oynuyor. Böyle. Orman devam ediyor. Hatırlıyorsundur buraları. Ama o zamanlar ağaçlar minnacıktı. Minnacıktı, minnacık. Minnacıktı. Böyle küçük çocuklara göre baya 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 her taraf orman. Baya baya. Baya baya. Devam ediyoruz. Hop, gökyüzünü görmeye başladık. Gökyüzünü görmeye başladık. Eve de yaklaştık. Gördüğün gibi burada da bir masa var. Birazcık dinlenme zamanı.